Bir gün dağda bir kurtla burun buruna geldim. Tüfeğimi doğrulttum hemen. O da hırlamaya başladı. Dedim ki kendi kendime, biraz sonra ikimizden biri yok olup gidecek. Kimin gücü kime yeterse. Hayda git. Sen daha çok gençsin. Yazıktır sana.
Şimdi dinle bunu baba. Üç ay boyunca adresimin olmamasının nedenini biliyor musun? Kansas şehrinde bir takım elbise çaldım. Bu yüzden üç aydır hapisteydim. Lise yıllarımdan beri. Bütün güzel işlerimden hırsızlık yaptığım için atıldım. Bir yerlere gelemedim. Çünkü sen öyle beni şişirdin ki kimseden emir kabul edemez hale geldim. Bu kimin suçu? Bilmenin tam zamanı. İki hafta içinde patron olmamı bekliyorsunuz. Bıktım artık bütün bunlardan. Baba, bugün elimde bir kalemle on bir katı uçarak indim. Sonra birden durdum. Duyuyor musun? O binanın ortasında durdum. Göğü gördüm. Bu dünyada hoşlandığım şeyleri gördüm. İş, yiyecek, oturup sigara içmek için zaman. Sonra oturup kaleme bakıp böyle kendi kendime niye olmak için çabalıyorum kendim dedim. O burada ne işim var? Kendimi küçültüp aptal bir dilenci durumuna düşüreyim. Oysa bütün yapmak istediğim dışarı çıkıp bütün dünyaya kim olduğumu söylemekti. Bunu neden söylememeliyim?
Baba, benim gibileri sürüyle. Senin gibileri de öyle. Ben insanların lideri değilim. Willy Loman. Sen de değilsin. Sen canını dişini takıp böyle çalışıp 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 diğerleri gibi çöp kutusuna atılan bir davulcudan başka bir şey değilsin. Benim değerim saatte bir dolar. Yedi eyalette denedim. Ücretimi yükseltemedim. Benim değerim saatte bir papel. Mesajımı kavrayabiliyor musun? Baba ben bir hiçim. Ben bir hiçim artık. Bunu anlayamaz mısın? İnat falan kalmadı. Neyse oyum hepsi o. Tanrı aşkına gitmeme izin verir misin?